Şarköy59 Hasan Demir.
Gördüğünüz gibi karşıda güneş parlamaya başladı. Güzel bir görüntü var. Eriklice'ye girdik. Bir 10 dakika falan sürdü herhalde Şarköy'den burası. Biraderim önde, ben arkada. Tıngır mıngır gidiyoruz. Kuçular da yol kenarında yatıyor. Tabi hava yeni aydınlandığı için kısmen karanlık düşüyor. Böyle çekince görüntü güzelleşiyor ama güneşe karşı giderken biraz ekranda kararma görüyorum. O da güneş ışıkları dik geliyor, ondandır. Almanya'dan gelen birçok plaka var. GF falan. Bizim de bir dünya takipçimiz vardı Almanya'dan. Şarköy'e gelince görüşecektik sözde. Şükür Allah şu ana kadar bir Allah'ın kulu ne aradı ne sordu. Almanya'dan gelince demek ki Şarköy'de unutuluyor.
Neyse köprünün orada elektriciyi bitireyim. Yolumuza devam edelim. Şarjımızı idare kullanalım ki uçma batarya kalsın. Aşağı Kalamış'tayız. Yolumuza devam ediyoruz. Oo, buradan yukarı bayağı dik bir bayır var. Mürefte'ye girdik. Şu sahile doğru inelim. Bir çay içeriz, olmazsa yolumuza devam ederiz. Benim su şişesi yamulmuş, onu bir düzelteyim. Su içmedik, bize kızdı mı yoksa? Niye öyle oldu? Şişe yamuldu. Neyse. Kutman Şarapçılık. Burayı da restore etmişler herhalde. Sahilde rüzgar var biraz.
Helal olsun valla. Bayağı bile balık tutma merakı var. Ben bari bisiklet geçecek kadar, insan geçecek kadar yer bakın. Tam araç geçmesin anladık da. Bari bir bisiklet geçecek kadar bırakın. Düşüncesi kıt insanlar. Uçmakdere'ye gidiyorduk, vazgeçtik. Geri döneceğiz Mürefte'den. Biraderim sağlığı biraz sıkıntılı. Öksürüyor. Kendini iyi hissetmediği için Uçmakdere turumuzu iptal ettik. Mürefte'den geri döneceğiz. Olsun, başka zaman gideriz Uçmakdere'ye. Sağlık daha önemli. Burada da varmış merkez. Her yerde var bir merkez. Bir ara bisiklet turuna giderken buraya hazır beton atılıyordu. Kalıplar falan vardı. Şimdi burada birinci kat çıkmış. Belki önümüzdeki aylarda tekrar bu taraflara tur yaparken kim bilir 2 ya da 3-4 katını göreceğiz zaman içinde neler oluyor. Akasya ağaçları, çınar ağaçları.
Ben ağır ağır geliyorum, sen hızlan al olmazsa şeyden, benzinlikten. Su. Üşütmüş herhalde, göğsünde ağrısı var. Çok öksürüyor sabaha kadar. İlaç aldık geçen, acile gittik ama çok fazla fayda etmedi. Zaten sayılı günleri, birkaç gün sonra Almanya'ya gidecek. Olmazsa orada daha teşekküllü bir hastanede tekrardan muayene olsun. Biz burada gittik Şarköy Devlet Hastanesi'ne. Almanya'da yaşadığı için sosyal güvencesi yok. Ücretten mani oldu. Ya ücretini de iyiyim. Önemli değil de. Doğru düzgün bir ilgi alaka yok yani. Kimse de kusura bakmasın, Şarköy Devlet Hastanesi'nde bakıyorum ben, göz dolduran bir doktor yok ya. Yani ne bileyim, ufacık tefecik kızlar doktor olmuşlar. Allah versin. Onlara da ihtiyaç var. Kötü bir şey de demiyorum da tecrübeli doktorlara da Şarköy'de ihtiyaç var. Ben ilaçtan hiç anlamam ama yazdıkları ilaçlara bakıyorum, Majestic, Parol, Marol hep öyle. Zaten onlar bizim buzdolabının kapağını açınca hepsi onlara var. Uzun lafın kısası, Şarköy'de sağlık sektörü biraz sıkıntılı. İnşallah önümüzdeki zaman içinde bu eksiklikler giderilir de Şarköy'de sağlık sorunları giderilmiş olur. Yani Tekirdağ'a gitmek zorunda kalmaz insanlar. Ben kendim kaç defa Tekirdağ'a gittim ya, eşimi götürdüm. Hatta geçen dişime dolgu yaptıracaktım, gittim. Benim randevu aldığım diş doktoru o gün hastaneye gelmedi. Rapor almış. Ne olacak şimdi? Tekirdağ gitmek için verdiğin yol parasına mı yanarsın? Dişinin olmadığına mı yanarsın? Problem. Neyse. Ara ara yine video çekeriz. Öyle bir kısa da olsa bir video yaparız. Hadi Kamil. Şöyle bir kaptıralım. Aslında Uçmakdere'ye gitseydik mükemmel bir tur olacaktı. Orada denize girmeyi planlıyordum. Yani bu Ağustos ayı içinde, Temmuz'un sonlarında belki Ağustos ayının içinde Uçmakdere yapmak istiyorum. Tilki geçti. Şimdi biraderimin önden tilki geçti. Videoya yansıttım bilmiyorum ama sol tarafı tilki geçti. Şuralarda bir yerde.
Yansımıştır mutlaka. Sahil kısmına da yakın yani. Tavuk mavuk çalmaya mı gidiyor? Ne yapıyor? Irkız. Gidiyor bu bisiklet. Pedal çevirmeden gidiyor. Eriklice'ye yaklaştık. Aşağı kalmış geçtik. Pedal çevirmeden böyle kendi haline gidiyor. Çok Tarzan gibiyim bu arada. <laughs> Terlikler, bellikler. Kask yok, güvenlik yok, bir şey yok. Birader yardırıyor. Boyuna pedal çeviriyor. Ben pedal çevirmeden ona yaklaşıyorum. Biraz pedal çevireyim de yaklaşayım. Dediğim gibi her sene bu karavan, burada bu minibüsü ben görüyorum. Kafa hep sol tarafta. Acaba sahilden gitsek mi diye düşünüyor. Sanki bana mı öyle geliyor? İyi demedi sahilden gidelim diye. Ben dedim burası niye sirke kokuyor? Sirke öğretim tesisiymiş.
Bakın eskiden kalan bir bina. Tut. Tut. Allah'ım sana çok şükür yarabbim. Su dolduruyorlar depoya, ilaç atacaklar herhalde. Buradan Beyaz Balina tarafına döndük. Sahilden gideceğiz. Ama sahile indikçe de rüzgar artıyor. Sopa almışlar köpek çıkarsa diye. Selamünaleyküm.
Allah'ım yarabbim. Ay Allah. Kamil. Ben köpek gibi avladım. O köpek geliyor zannetti. Bir döndü. Köpek yok. Allah'ım yarabbim ya. Çok güldüm. Öyle bir garip durum ya. Öyle özellikle sayılmaz ama köpek gibi ses çıkartabiliyorum yani. Orada pitbull. Çocuğun pitbull'u var. Evet, Beyaz Balina sahiline geldik. Sabah erken saatlerde olduğu için kimse yok. Plaj boş sayılır.
İyi cesaretler avlamak öyle. Adam sopayı sallıyordu vallahi.
<laughs> Sallandı zaten. Bir dönüşü var sanki böyle şey gibi. Yani profesyonel böyle dövüşçüler gibi böyle bir dönüş yaptı adam. <laughs> Karşısında beni görünce adam şaşırdı başladı. Yanındaki de gülmeye başladı.
<laughs> Bana bakıyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Sabah sabah çok güldüm ya. Of. Sabah yürüyüşünden gelenler Bazı arkadaşlarda görüyorum böyle gayet güzel bisikletler var. Sabah sabah sopa yiyecektik. <laughs> Geçenlerde sana ben anlattım galiba onu. Uçmakdere'den geliyoruz. İki tane genç 25-30 yaşlarında. Uçmakdere'den Gaziköy'e yaklaştık. İkisi de muhabbet ediyor. Bayağı koyu muhabbet. Yine onlar da aynı şekilde bir avladım. İkisi birbirine sarıldı korkudan. <laughs> Ne oldu dediler, köpeklerden çıktı. Hiç beklemiyorlar tabii. Tıngır mıngır sakin sakin gidiyorlar, öyle yürüyorlar. Birden arkadan böyle bir köpek sesi, irkiliyorlar. Ben olsam ben köpekten korkuyorum, sesinden haydi korkarım da. Onlar da tabii korkuyorlar doğal olarak. Çekmedim de az önce birkaç tane kirpi gördüm ezilmiş. Yolun ortasında karşıdan karşıya geçerken herhalde. Yazık olmuş hayvanlara. Bakın erik dolu üstü ağacı.
Hiç oturulmuyor. Bir türlü günler var. Hiç oturmuyor.
Evet. Evet. Bakım olmayınca yaz kış rüzgarı var, yağmuru var, çamuru, karı. Sıkıntılı yani burada hava iklimleri biraz kışın rüzgar bol oldukça binalar zarar görüyor. Bugün pırıl pırıl bir gün var Şarköy'de. Gökyüzünde bir tane bulut yok. Ama rüzgarımız da var. Çek be Kamil. Karga bile bizimle kafa buluyor ha. Önümüzde adım adım gidiyor.
Şuradaymış yani. Geç kaldım bunu çekmekte. Güzel açmış. Yıkılan teken oralarda çekim bitireyim de. Koltukta biraz düzelteyim kendimi. Kıçım acıdı. Mürefte'den beri. Bu arada kavun karpuz bollaştı. Evet, çadırlar. Dün burada belediye çalışıyordu. Temizlik yapıyordu. Bugün yine devam eder herhalde. Evet, buralarda temizlik yapılan yerler. Bugün devam edecek yine. Kepçeler burada hala. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.